Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet, Gökhan'ın güzel bacaklarından.
Şöyle bak Bülent böyle ha. Bülent böyle yapıyor bak. Her videoda lan oğlum biraz canını aç bak. Selamünaleyküm abi.
<laughs> Yemin ederim ben korktum abi.
Oo. Oo, yok. Bir de sövseydin. <laughs> Allah Allah. Oğlum biraz canını aç. İnsanların zaten morali bozuk.
Dur dur hiç durdurma, ben devam edeceğim, bekle.
Niye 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 bozuk olsun ki?
Bak bak Mutlu nasıl anırıyor.
Bekle bekle. Bak. Bak şimdi.
Ha? Anır Mutlu.
Ya bu kim lan? <laughs> Tinerci gibi.
Oğlum var ya sana çakmağı çaksak vallahi yanarsın. Neyse.
Yanmam.
He?
<laughs> Bu bizden mi? <laughs> Bizdenmiş. Veysel sen misin lan?
Zalim bu.
Ulan ne oluyor bir de?
Lan adam ölüyor.
Haram ettim oğlum haram. Veysel haram ettim lan.
Lan bütün gün öksürmüyorum. <coughs>
Boğazına fantom tozu kaçtı. Kümesten geliyor. Ağızda kuştan ölüp gidecek.
Abi şey nemli bir çekirdek ya.
Bak şimdi şuradan duruyorsun, tamam mı?
Yo, her zaman yediğimiz çekirdek. Vallahi bak.
Şuradan başlıyoruz. Bak. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Demeyi çok isterdim ama yo.
Videoyu kapattın mı? Ha.
Fantomcu'nun kanalındayız.
Deminkini kapadın mı?
Ha?
Deminkini kapadın mı?
Yo.
Bülent'e söylediğim kısım çıktı mı?
Çıktı.
Ha?
Video daha bir dakika mı oldu deminden beri? Daha bir birinci dakikadayız.
Lan sorma, bu aralar video çekiyorum hiç saat zaman geçmiyor <laughs> arkadaş. Konuşuyor konuşuyor bakın beş dakika oluyor.
Allah Allah. Daha bir de bir saattir konuşuyoruz bir de.
Gereksiz konuşuyorsunuz da ondan.
Vallahi ya.
<laughs>
Evet. Evet sevgili arkadaşlar, bugün burada toplandık. Bali falan çekmeyeceğiz, <laughs> yanlış anlamayın. Öyle şeyler yapmayın. Değil mi abi?
Evet, gündemi belirliyoruz arkadaşlar.
Sen ne içiyorsun?
M G K toplantısı yapıyoruz.
<laughs> M G Marmara Güvercin Federasyonu diyorsun.
<laughs> Milli Güvenlik Kurulu. Ha, Milli Güvenlik Kurulu.
Gökhan'ın yeni hedefini çektin mi?
Çekmedim.
Aa, sen sen.
Bu telefon oradan oraya çekiyor mu?
Ne oğlum?
Nasıl çekiyor mu lan?
Uçan mı kullanıyor lan adam?
Abi baksana görüntüye, bembeyaz oldu.
Hava karanlık gözüm.
E tamam ondan diyorum işte, ben de karanlık diye çekmez.
Veysel, oturur musun rica etsem? Yalıkazı gibi ne dikiliyor?
Veysel yemin ediyorum Gökhan abinin gençliği tecavüzü Coşkun gibi <laughs> aynen.
Abi şuralara oturmayın ya, ben tedirgin oluyorum. Sandalye al, adam gibi otur.
Kucağına otursa.
Kırılır mırılır düşer, bir Veysel'imiz var ondan da olmuyor. Hayır şu bozların sonunu görelim, ondan sonra ne yapıyorsan yap.
<laughs> Hayır işin yoksa polisle molisle uğraş bir de.
<laughs> Vallahi attız mı ittiz mi Müge Anlı'ya çıkarız artık.
Şu anahtar kimin? Delikten içeri düşer. Ha.
Benim. Bak bir misafirimiz var. Adamı da çek çocuğu.
Evet çekiyorum çekiyorum.
Neydi senin isim?
Elazığ'dan gelmiş ya.
Miraç.
Misafirimiz ziyarete gelmiş.
Miraç arkadaşlar. Miraç. Tanışmamız şöyle oldu. Geçen gün yanar döner karanlığa kaldı.
<laughs>
Biz Mutlu'yla orada beklerken kuş buraya gelmiş meğersem.
Kiminle beklerken?
Şey...
Mutlu'yla şeyde bekledik arsada.
Ha.
Ama nasıl oldu? Yanar döner.
Sen Bülent'i nasıl gördün?
Abi ben nasıl, ben balkon bu tarafa bakıyor.
Ha?
Ben gördüm, baktım abi burada bekliyordu.
Görülmeyecek adam abi,
Ha.
Ben kuşun da oraya daldığını gördüm de.
parlıyor adam.
Sen de yerini tespit ettin.
Gitmiyorum.
Aynen.
Şeyden sonra mı daldı? kırk dört kırk beş sefer yapmıştı. İnemedi.
Sana diyor oğlum abi.
Yanar döner karanlığa kaldı arkadaşlar. Biz orada bekliyoruz kuşu ama kuş gelmiş buraya inmiş.
Evet.
Tabi alıştıramadığımız, şu an bir hafta oldu kuşu alıştıramadık. Bir de iki uçunca bozu oraya indirdik, yanar döneri kaybettik. Sağ olsun Miraç da burada otelde çalışan bir kardeşimiz lojmandan görmüş nereye düştüğünü.
Şuradan gördü bak. Tam şu şurada oturuyor Miraç bak.
Karanlıkta.
Aynen.
Sonra yerini gösterdi. Gittik aldık. Miraç'la öyle tanıştık. Bugün de Gökhan abisine böyle işte bir şeyler götürdük.
Ama Miraç nasıl heyecanlı. Abi diyor bir kuş var ortalığı yıkıyor diyor. Ben diyeyim elli takla, sen de altmış takla. Ben bile inanamadım.
Oğlum bana ne kuşun sahibi orada lan.
O da inanamamış. <laughs> Bülent abi.
Ben de diyorum hangi kuştan bahsediyor acaba?
<laughs> Bülent abi o da inanamamış.
Ne varmış diyor diye çekirdeğe.
He.
Çaktırmıyor.
Bülent bayat diyorsun ki yiyorsun oğlum çekirdeği.
Bir bakayım abi.
Şey ya böyle nemli rutubetli gibi ya.
Senin sen lan.
Ama insan vazgeçemiyor değil mi?
Ya işte ama yanına da yemiyorum ama.
Çekirdek yesen oğlum sen de.
Lan ondan değil, bu çekirdeği sanayiye sokmuş, ondan olmuş abi.
Ya bir şey soracağım.
Öyle mi?
Niye yere atıyorsunuz oğlum? Burası çöplük mü lan? Daha dün temizledim.
Evet oğlum evet ya. Yere atma.
Veysel'cim bir bak bakalım hiç yerlerde pislik görebiliyor musun?
Oğlum daha inşaat zaten pislik olacak.
Abi benim attığım bir tane çekirdeği göster
Burada kırılacak, dökülecek.
Alışmışsınız pisliğe.
bana.
Olmaz olmaz.
He?
Lan kırmayacağım, dökmeyecek mi buraları?
Ya abi sen kümesi temizlemiyorsun o zaman bir daha pis olacak diye.
Oğlum dökmekte problem mi? Burada oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Temiz, aslan yattığı yerden belli.
Hayır.
Püsküvit nerede? Kola nerede?
O zaman bir kümesi de temizlemiyor pislenecek diye.
Hani kola nerede? Gazoz nerede? Püsküvit nerede?
Çay var çay, semaver yanıyor.
Bak etrafta hiçbir şey yok. Ben geçen gün beş dakika burayı
Şş, ne diyor duruyor musun? Kola nerede, gazoz nerede diyor. Sanki alıp gelmiş gibi.
Burada bisküvit var, yiyeceksen lan. Çocuğun oğlum o.
Yo yo abi ben size getirdim ya.
Bana almış onu ya, söyledi çocuk ya.
He beraber. Aynen aynen.
Koçum benim Miraç.
Ya ben sana çay ısmarlayacaktım. Benim ice'imi niye içiyorsun?
Bunu sen kendin içecektin değil mi?
Ha.
Şerefsiz.
<laughs> Veyso.
Ben sana küsüm oğlum. Hani arıyordun sen bugün beni?
Niye lan? Arıyor muydun? Aradık ya oğlum.
Aramadın sen.
Lan Gökhan abiyi aramışsın ya.
Gökhan abi aradı oğlum. O beni aradı, ben de onu aradım.
E tamam yeter. Allah bereket versin oğlum. Kimin telefonunu hem aynı anda Mutlu Mirocu'yla Gökhan Bingöl aynı anda arıyor?
Ben hep cevap veriyorum değil mi lan Veysel sana?
Evet abi.
Vallahi Veysel ne arası açıyorum ben ha.
Vallahi ben de açıyorum.
Çok şanslı.
Sabah da arasam açıyor. Akşam da
Çok şanslı.
Ben
arasam açıyor.
Aynen.
sabah arasam açmam. Uyuyorum çünkü. Gökhan abi de açmıyorum.
Veysel bazen uyuyor değil mi?
Tam bir aydır her gün sabah arıyor mesela benim.
Öğlen ulaşamayabilirsin. Öğlen güzel bir uykum var biliyorsun.
Öğlen de Gökhan abi yatıyor bak. Sabah ben yatarım.
Yok.
Öğlen Gökhan abi.
Yine açıyor benim. Ama oğlum ben sabah beşte altıda kalkıyorum.
Telefonumu. Ben de aynı saatte kalkıyorum.
Biz o kadar zengin değiliz yatacak kadar yani.
Ha, beş buçukta.
<laughs> Ben sabah akşam çalışıyorum da.
Beş buçukta kalkıyorum birader. Çayımı koyuyorum, çorbamı içiyorum. Ondan sonra hava aydınlanıyor. Geliyorum buraya, kuşları uçuruyorum. Birazcık çay, sohbet, muhabbet kendi kendime.
Saat on bir oluyor. Mirocu geliyor, ben uyumaya gidiyorum da.
Saat on bir oluyor. Bu saat dışarıda var otuz otuz beş derece sıcak. Bakıyorum. Ha, abi ne yapıyorsun?
dokuz gibi aradım sana, nasıl küfür ediyor ama. Daha gelmedi diyor.
Niye lan?
Evet.
Ben arkamdan mı söyledin Gökhan abi?
Yo, yüzüne karşı söylüyor.
Yo yüzüne de söyledim.
Vallahi böyle yapma abi.
Yavşaksın yani.
Yüzüme söyle, düet yapalım <laughs> abi. Ben sana söyleyeyim, sen bana söyle.
Bak giderken bak giderken ne diyor biliyor musun?
Alkol yesene.
Yok abi sen.
Abi diyor sabah dokuzda geliyorum. Kümesi söküyoruz. Tamam Mutlu.
Sonra öğlen geliyorum.
Sabah dokuz oluyor yok, dokuz buçuk oluyor, on oluyor.
Öğlen geliyorum hadi sökelim diyorum. Ne diyor biliyor musun? Bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum diyor.
Öğlen sıcağında o iş yapılır mı ya?
Salak.
Abicim benim kümes ağacın altında ya.
Ne
Ne
Ben bırak.
fark etmez.
sıcağı?
Gölgede bile sıcak bu arada.
Taş taşıyor.
Ne sıcağı abi? Sıcak diyorsun, üstünde montla geziyorsun.
Öğlenin, öğlenin güneşinde hedef taş taşıyoruz, hedef yok.
Oğlum ben gececiyim ya.
Allah Allah, bu da montla geziyor.
Sinek var, ısırıyor.
Bu da montla geziyor, sıcak diyor.
Neyi? Oğlum birazdan ben dün boynum tutuldu, burası esiyormuş.
Ben o soğuğu gördüm daha şey yapmam. Buraya zaten yedekli hırka koydum.
Sendeki yağlar bende olsa tangayla gezerim ben. Olsa oğlum
Vallahi.
<laughs> Tangayla gez.
Emre gibi adamsın oğlum, sana bak.
Bütçe büyük konuşma Bülent abi. Bak beş on kilo alırsın getiririm tanga ya.
İşte velhasıl kelam durum bu. Kardeşimiz Elazığlı arkadaşlar.
Evet.
Elazığ'a gidecek. Söz verdim ona. Gel bir daha vereceğim.
Hediye vereceğim mi?
Şimdi değil ama ya sezonda gelecek ya.
Niye? Niye şimdi vermiyorsun?
Oğlum yavruları ben bir göreyim ondan sonra.
Bir sene sonra mı vereceksin?
Niye bir sene oğlum? Üç ay sonra mı geleceğim?
Niye hediye?
Ee, seneye abi.
sen Elazığ'da kuşu mu besliyorsun?
Burak işliyor.
Ana.
Ne?
Seneye abi.
Seneye Nisan Mayıs gibi gelecek işte.
Ee,
Dört ay sonra
Beş.
çocuğa, çocuğa hediye edecekmiş, seneye gel vereyim diyor.
sezon başlıyor zaten.
Ama ver adama bir takım Miro da.
Veririm.
Tamam lan.
Ne kime ne artist ki o?
Sen ne zaman gidiyorsun?
Benim Miro'yla mı korkutuyorsun?
Ne zaman gidiyorsun?
Ee, pazar günü.
Allah Allah.
Pazar gününe kadar bu adama bir takım Miro ayarlıyorsun.
Tamam. Ben Miro vereceğim. Sen ne veriyorsun?
Ben de oyun kuşu vereceğim sana.
Ne? Ha, yoz verecek. <laughs> Biliyorum.
Ee,
Ya.
Ya ya Gökhan abim ne verse ben
yaz vermem oğlum.
La Gökhan abi yoz ver oğlum, ben biliyorum onu.
Vermem.
Efendim?
Şimdi arayıp arar birazdan Sinan'ı.
Ha?
Sinan diye birine hediye vereceğim der.
Şimdi ona niye ben önümüzdeki sezon dedim?
Niye? Ne oldu?
Kendi yavrularımdan vereceğim.
Hı?
Hani o kırıklardan
Tamam oğlum, onlar girmişti
Şimdi yok
mırıklardan
zaten içeriye.
mu?
Tamam, demirden çıkıver.
var. Ama vermeyeceğim. Çünkü kendim uçuracağım. Ne uçuracağım? Sen mi uçacaksın Mutlu mu?
Adamsın. İşte dürüst esnaf böyle olmalı.
Allah Allah.
Ne diyorsun Bülent abi buna?
Kuş var oğlum. Kuş çok da sana gelmez.
Yok abi, eyvallah abi.
Sana ben kendi yavrularımdan vereceğim. Bekle.
Veysel abim verir.
Bende kuş çok.
<laughs> Biliyorum.
Bugün bir tane daha posta indirdim.
Oğlum o kaçakları işte o postalara ver gitsin, çocuk bakıcı yapsın.
Olmaz oğlum. Çocuk çocukta zaten kuş var.
Manyak mısın ya? Oyun kuşu besleyen adama posta mı verir?
Bakıcı yapsın diyorum lan.
Niye bakıcı verelim oğlum? Oyun kuşu veririz.
Bir tane alabora posta var gelip gelip.
Lan sen oyun kuşu zaten vereceksin. Adam da bakıcı versin.
Tamam gelecek çocuk işte.
Ha iyi tamam.
Kuş var oğlum. Eğer böyle
Ee Bülent abi ne verecek?
Susadım.
istiyorsa verelim.
<laughs>
<laughs> Sırayla geldi ya.
Ben kalb ben kalbimi verdim o işe abi.
Bile. <laughs> Adam öpücük mucuk.
<laughs>
Oğlum utanmıyor musun lan Bülent abinin videosunda sigara içmeye?
Oğlum o su kaynıyor herhalde Mutlu. Buhar çıkıyorsun.
E ben video çekiyorum.
Saygıda bir şey yok ya.
Ver ben çekeyim.
Saygı ağır.
Olmaz.
Şuna baksan mülteciler gibi.
Vallahi.
İnsan kaçakçısı gibisiniz lan.
Kim?
Siz bu çocuğu zorla mı tutuyorsunuz burada?
Belki de kaçırıyoruz.
Ne yapıyorsunuz
Belki de onu kaçırdı.
Ne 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 bir saniye bir saniye. Ne dedim Bülent, ne dedin?
İnsan kaçakçısı gibisiniz dedi.
Ha?
Ne dedin?
İnsan kaçakçısı gibisiniz diyor.
Bir, şunu bir çeker misin?
<laughs> Bağcıların dızaları gibi aynı. <laughs> Konuş.
Bir, bir de beni çek, bir de beni çek.
Aa şu yakışıklılığa bak.
Bir de bu garibimi çek. Bunda insan kaynakçı mı?
Yok abi.
Tamam bu da aynı şey gibi. Suriye, Afganlar gibi.
Emekçi emekçi. Ne Afganı kardeşim, emekçi benim. Sanayiden çıkmış gelmiş.
Yemlik nerede lan?
Ama bu Bağcılar dızası gibi. Eşortman tam Bağcılar zaten.
Bak şimdi. Bağcılar diyor.
Ha.
Bağcılar dızosu gibi diyor.
Hı.
Şimdi Bağcılar'da videoyu seyredenler buna yardıracak. Ondan sonra diyecek ki bak bak.
Niye? Bağcılar kendilerini biliyor.
Oğlum niye öyle diyorsun bağcılara diyor ki?
<laughs> Bak bak.
Olabilir. Canlı yayın kazası olabilir belki.
Şey yapıyor. Yo hiç abi. Hiç duygu sömürüsü yapma. Bağcılar eşortmanlarıyla gurur duyuyor. Hiç şey yapma yani.
Oğlum o Apache dönemleri bitti artık ya.
Oğlum sen bilmiyorsun. Bak markası orijinal bu gel.
Ne, hamıl mı?
Hı? Şey.
Çalmışındır sen onu abi. <laughs>
Onun o markası hiç önemli değil. Bunun üstündeki renkler önemli.
İçindeki önemli ama bana ne?
Sarı lacivert.
Arması da var bak. Çekiyor musun?
Çekiyorum abi.
Yeter yani.
Ölümüne
Marka
Rezil ettiniz lan bizi şeyde
Fenerliyiz.
lan yere git ya.
Kadıköy'de. Üç tane yediniz, Yunanlara rezil olduk ya.
Fark etmez oğlum. Bir...
Sen pis Galatasaraylı, sen sus.
Yunanlara rezil ettiniz bizi ya.
Sen Galatasaraylısın.
Adamlar şehrimizde kazandık dediler ya. Yazıklar olsun ya. Bir Fenerbahçeli olarak utanmanız lazım ya.
Allah'ım çok utanıyorum. <laughs> Ha.
Sen oraya oturmuşsun da. Fazla güvenme.
Oğlum bak şuralara oturmayın diyorum ya. Anlamıyorsunuz. Kırık kırık bak.
Ya video çekiyorum, video.
Bak.
Video çekerken aşağı düşüyorsun, ondan sonra
Bak bak. Bak.
Ha.
izliyorsun.
Görüyor musun?
Ha.
Kırık bunlar. Kırık.
Tamam.
Ya bırak bırak işte kurtulur aşağı.
Düşeceksiniz oğlum ya.
Bak.
Kurtlar bize
Bak
Hayır ucu,
kalır.
video vid, vid...
hayır ucu bana dokunuyor. Beni mi yakıyor?
Düşünsene şöyle düşmüş. Abi ben sallanıyorum.
<laughs> Ben ya kamerayla düşerim.
<laughs>
Var ya babası der ki kesin siz ittiniz.
Yemin milyon ama kamerayla düşeceğim ya, milyon izlenir bak.
<laughs>
<laughs> Bırakmam.
Acaba Mutlu'ya ne oldu?
Hayır, Mutlu nasıl öldü?
Oğlum aşağıda iyi değil lan, betonmuş, çim.
Oğlum burada düştüğünüz zaman ölürsünüz.
Çim mim de yok aşağıda.
Mutlu nasıl öldü?
Abi çayı kaç kaç kattın?
Mehmet hala kuş uçuruyor.
Bola.
Tamam hadi bırak o.
Seyretsin. Bak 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 bak.
Tamam.
Mehmet.
Bak bak Mehmet kuş uçuruyor bak.
Mehmet kuş uçurmuyor. Kuşları salmış.
Tamam kalsın yapacak.
Kumlu lan. Aa kuş lan harbiden.
Kuş kuş. Arkadaşlar.
Tamam. Kapattın mı kümesi?
Yemin ediyorum gün batımında yine kuş uçuruyor bak.
Çok karardı ya video. Video çok karardı.
Oğlum bunlar kaçak lan.
Ha?
on dakika oldu, kapatayım mı? Lan Gökhan abi yanıyor. Gökhan abi yanıyor. Gökhan abi yanıyor. Ne oldu Gökhan abi?
O, senin koyacağın oduna...
Ya ne oldu abi?
Bir şey bakacağım diye kendinize.
Ne, ne oldu oğlum?
Kuşa bakacağım diye yanıyordun.
Ayakkabıyı yaktık ya. Dünya para verdim ben bu ayakkabıya.
Gökhan kendisi değil ayakkabıyı düşürüyor.
O kuşları kaçırmış herhalde. Yeni kuş getirmiş.
Ayakkabım yandı. Kapat kapat.
Sen ne? Neyin anahtarını oğlum?
Arkadaşlar iş kazası oldu.
Dönüyor. Gökhan az daha yanıyordu.
Ha?
Al.
Önü böyle geçecek bak, önü böyle geçecek.
Tamam.
Gökse eğer Mehmet yeni kuşlarını kaçırmış.
Bülent abi.
Mehmet yeni kuş mu getirdi?
altı aydır bir kere Gökhan abi video çekiyorum, çayı demlesene dedim, kendini yakıyor.
Kafayı vuracaksın, kafayı vuracaksın, dikkat et.
Adam az daha kendini yakıyordu, gördün mü?
O, o tamam videonun başlığını öyle atalım ya.
Oğlum kendimi yakmıyorum. Odunlar kendi düştü.
He?
Odunlar kendi düştü.
<coughs> Yok başta öyle atalım.
Ben ne yapayım?
Ne diyelim?
Gökhan kendini yakıyordu az daha.
Diyelim.
Ayakkabısını şey yapıyor ya hemen.
Ayakkabı çok kötü yandı ya.
Ya birader ben sizi anlamıyorum ki.
Neyse bir el birliğiyle para verin alalım.
Acaba
Abi şu arkaya kondu.
Kondular mı?
Aynen abi.
Ha Mehmet'indir o zaman.
atın çöpe gitsin o zaman. <laughs> Atın çöpe gitsin o zaman.
Evet sevgili arkadaşlar, hava iyice karardı. Bir videonun da <laughs> sonuna on bir buçuk on iki.
Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu? Aa, para kazanır bu video.
<laughs> on iki.
<laughs> Kapatabilirsin.
on iki dakika olmuş.
Maşa var.
Ye- yeni bir videoda görüşmek üzere.
Yeter yeter hava kararıyor gidiyoruz.
Fulle fulle anca yeter.
Ha.
Bir bakın ya.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.
Oğlum arabanın birini gördünüz mü lan? Neler yapmışlar? Kaplamışlar böyle yaldızlı yaldızlı parlıyor.
He var ya, bizim otelin oralara geliyor ya Dızo'ya.
Geliyor mu?
Elmas kaplama mı?
Ha ha.
He ya.
Tamam bizim enezelerden.
Nereye konmuşlar?
Bizim enezelerden mi?
Arabasına koymuşlar.
Yo yeah. This is Bağcılar. Welcome to Bağcılar diye.
Plaka değil mi?
otuz dört mü?
otuz dört plaka.
O zaman bizim Düzo değil oğlum, İstanbul'u.
Hayır oğlum. Bizim enezelerden yeni alıp geldik.
Tamam, Bağcılar'dan gelmiş otuz dört plaka.
Şeyden değil.
Oğlum bu Bağcılar nedir lan bu Bağcılar'da alamadı ya?
<laughs>
Trabzon'dan getirdiler o
Şeyleri izliyorum.
Bağcılar'da çok güzel arkadaşlarımız var.
arabayı.
Konuş, konuşanları izliyorum biliyor musun?
Ne diyorsun?
Abi diyor, sizi görmeye diyor çok uzaklardan geldik diyor.
Ha.
Nereden geldin? Bağcılar'dan diyor. <laughs> Seni görmeye diyor Bağ- Bağcılar'dan geldim.
Bağcılar İstanbul'da ayrı bir şehir gibi ya.
Evet.
Abi a- a- aşırı güzel bir yer ya.
Bak İstanbul'da Bağcılar, burada Zeytinköy. <laughs> Değil mi?
Baba sokağını unuttu.
Erzurum'da çırçır.
Er, Erzurum'da Çırçır.
<laughs>
Yo neydi dur, Erzurum'un neresi vardı ya?
Gavur Boğan.
Alo.
Gavur Boğan'la çırçır var.
Sen kuş mu kaçırdın lan?
Hmm.
Oğlum arkaya doğru gitme bak. Düşersin başımıza bela ya.
Oğlum iki tane kuş geliyor.
Şuraya bakayım. Buradan da düşersek ölürüz.
Kesin bak, kesin ölürsün ha.
Evet.
Kesin ölürsün,
Ar-
Vurdular yalnız, haberin olsun.
baba bu sefer bize eşit.
Arkadaşlar yeni bir videoda görüşmek üzere.
İki tane vurdu.
Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşürüz.
Hava gece oldu. Yatacağız artık birazdan. Mehmet hala kuş uçuruyor.
Hava gece oldu.
<laughs> Mehmet hala kuş uçuruyor.
Mehmet'in kuşlar karanlığa kaldı, o kadar iyi ki.
<laughs> Birazdan uyuyacağız, hala kuş uçuruyor Mehmet.
Oğlum şurada ne yakıyorlar lan? Bak hep oraya bak bilen.
Bakır bakır.
Bak bu sabah bir kalktım var ya, genzim nasıl biliyor musun? Plastik kokuyor ya.
Abicim hurdacılar bakır çalıyor. Oralarda bakır yakıyorlar.
Bak yakıyorlar orada bak.
Oğlum hiç bakır yanan bir yere benziyor mu? Orada otu yakıyorlar. Otu tarlayı sürecekler, nadasa bırakacaklar.
Andız
Kalan
Hayır ot değil
diyor.
otu.
oğlum bak.
Ot değil abicim, plastik kokusu geliyor.
Bak ateşe bak, ateşe bak, tek noktadan çıkıyor, görüyor musun?
Neyse.
Dur belediyeyi arayacağım.
Neyse drone'um var ya. Drone'umla uçururuz, bakarız ne var orada ya.
Oo zenginim diyorsun.
Kemal almıştık ya beş yüz lira. <laughs>
<laughs> Ulan Kemal'in bile drone'u var. Bizim ayakkabımız yoktu be. Vay anasını. Evet.
Buradan Salih kardeşime el sallıyorum Amerika'ya.
Kime? Kime?
Benim kuşların ortağı.
Amerika. Kuşların ortağı.
Ortağım var tabii.
Ortağı bir de Amerika'da.
Üç hisselerini aldı Salih.
Diyorsun.
Evet.
Salih'ciğim, Gökhan abinin kuşlarına da ortak olmak <laughs> istersen seni hemen ortak edebilirim.
Salih kardeşim benim.
Parası yetmez.
Salih atamdır ya.
Amerika'daymış yeter abi, dolar dokuz lira oldu, haberin yok mu?
Kaç?
Dolar dokuz.
Vay arkadaş ya.
Her şey para değil lan.
Adam bin dolar verse canı dişi alır.
Dolarla, dolarla borcumuz var, yandık ya.
Bin dolara canı dişi alır. Bin doları da diğer şampiyon alsa tamam işte. Zaten
Olabilir.
Dolarla borcu olan yandı.
Ma
Olabilir.
ikisi yeter.
makul bir teklif. Alo.
Düşünebilirim.
Ha merhaba. Serik Belediyesi mi?
Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet, görüşürüz kardeşim.
Video like atıyoruz. Kanala abone oluyoruz.
Ha abi sana birkaç bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben şimdi Boğazkent'te oturuyorum da.
Görüşmek üzere.